Arkadaşlar selamlar. Biliyorsunuz Witcher 3'ün Next Gen Update'i çıktı. Patch 4.0 ve bu güncelleme ile birlikte oyunun grafikleri, cartları, curtları gelişti. 3-5 tane Netflix içeriği geldi. Bir tane görev eklendi falan filan ama biraz bilgisayar için özellikle optimizasyon sıkıntılı çıktı. Biliyorsunuz herkes ağlıyor optimizasyon konusunda. Biz de canlı yayınlarda test ettik ve harbiden sıkıntılıydı. Şimdi bilgisayarı çok iyi olmayanlar eski sürüme nasıl dönebilir onu sizlere hızlıca göstereceğim. Steam için geçerli bu ama GOG'da falan da büyük ihtimal bir yöntemi vardır. Onu da artık siz araştırın. Diyelim ki eski sürümde oynamak istiyorsunuz. Seviniz vardı. Bu sürüm sevmediniz. Bilgisayarınız kasıyor. Nasıl döneceksiniz? Hemen oyunun Steam'de buluyorsunuz. Yüklediğiniz yerden özellikler diyorsunuz. Betalar diyorsunuz. Buradan klasiği seçtiğiniz anda eski sürümü 1.32'yi yüklemeye başlar. Hadi şimdi yükleyin ve eskisi gibi oynamaya devam edin. Yeni güncellemeler geldikten sonra da optimizasyon düzelmişse tekrardan oynamaya devam edersiniz. Eski sürüme dönersiniz. Artık size kalmış. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.